Resmi Gazete'de 15 Mart 2025 tarihli yayınlanan 9591 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararıyla Karasu sahil şeridindeki bazı alanlar riskli alan ilan edildi. Kararın yürürlüğe girmesiyle birlikte Sakarya Büyükşehir ve Karasu Belediyesi ekipleri kıyı bandını temizlemek amacıyla harekete geçti. Yenimahalle, Aşağıaziziye ve Aşağıincilli mahallelerini kapsayan kararın ardından bölgeye gelen iş makineleri denize sıfır noktada bulunan yapıları tek tek yıkıyor. Kepçelerle binaların yıkımına başlanırken mülk sahipleri 30-40 yıllık birikimlerinin enkaza dönüşünü izledi.
Ya arayalım 31. Umursamaz. Gerçekten. Gökhan'ı da beş kere aradım hani oraya ulaştım, o da açmadı. Ondan sonra dedi teyze ben seni hiç aramadım.
1965 yılında beri buradayım. 1969'da yurt dışına gittim, hala oradayım. Kayıtlarım hem burada hem orada. 1997 yılında arkadaşlarımızı örnek göstererek buradan bir tane arsa aldım ve üzerine bir bina yapmayı uygun gördük. Bize zamanın belediyesi, buralar gelecekte yıkılacak, siz ceza ödemek zorundasınız. Cezayı ödedik ama göz yumdular, yaptık binamızı. 30 yıldan beri bu bina burada.
Devlet o zaman, belediye daha doğrusu, biz size elektrik vermeyiz, su vermeyiz, gaz vermeyiz demiş olsalardı hiç kimse buraya yatırım yapmazdı. Ama o göz yumma var ya, o oy potansiyelini yükseltmek için biz de yaptık. İnsanlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız yerimizde geldiler, çay kahve içtiler. Oturup işte diskotekti benim yerimin altı üstü kafeteryaydı. Çok güzel bir yerdi. Zamanla birkaç erozyona uğradı, yani yıkıma uğradı ama komple yıkılmadı. Sonuçta bizi mahkemeye verdiler. Ya öyle bir şey ki o mahkeme şey içinde, neticesinde bize bir de Türkiye'de bir af kanunu çıktı, İmar Affı Kanunu. İmar Affı Kanunu'ndan yararlandık. Binalarımıza yapı kayıt belgesi verdiler. Dediler ki artık burası legalleşti. Sizin binalarınızın bir tapusu var. Aradan geçti 4 yıl, bir kanun çıkardılar. Efendim tapu kayıt belgelerini iptal ediyoruz. Bizden paramızı aldınız. Tapu kayıt belgelerimizi niye iptal ediyorsunuz? Yazık değil mi? Ha, ben yaparken vatandaş olarak demiştim ki şu yoldan aşağısı ev yapmak, bina yapmak haramdır. Ya yakışmaz, haram dedim, yakışmayan bir şeydir, davranıştır. Ama o zamanın yöneticileri hep bunun üzerinden geçtiler. Demediler böyle bir şey. Şimdi geldik bu zamana, yıkım başladı. Çok da normal bir şey. Çok güzel yaptılar. Ben hiç karşı gelmedim. Bazı arkadaşlar burada bağırıp çağırdılar ama bende öyle bir şey yok. Ben yatırımı yapmışım, paramı vermişim, içinde çalışmışım, keyif yapmışım daha doğrusu. Çoluk çocukla tatil yapmışım, yurt dışından gelmişim. O bakımdan hiç üzülmedim. O milyonluk yerler şimdi yıkıldı. Harabe. Belediye buradan aşağısı ne yapacak? Ben isterim ki, ben Trabzon, buradan Rize'ye gittim. Karadeniz'de Trabzon sahillerindeki kazaların deniz kenarlarını gördüm. Çok güzel şeyler yapmışlar. Çok sevindirici. Ha, isterim ki öyle bir şey olsun buradan aşağısı. Burası bizim. Ben oldum 80 yaşında. Kusura bakmayın. Benden sonra çocuklar, torunlarım var şimdi benim. Bir de torunumun torununu gördüm. Allah'a şükürler olsun. Onlar gelecekte burada oturacaklar, tatil yapacaklar, güzellik olacak burada. Olsun, ne kadar güzel. Keşke öyle olsun. Ha, isteğimiz şu. Bizden ceza almasınlar. Belediyemiz bu işlerden hakkından geliyorsa demesinler ki şu kadar ceza vereceksiniz artık. Cezalarımızı ödedik biz.